Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama müjdesiyle daha karşınızdayız. Bu videomuzda KPSS baraj puansız Adalet Bakanlığı'nın 80 memur alımından bahsedeceğim. Kadro dağılımından, başvuru şartlarından, başvuru nereden nasıl yapılır onları anlatacağım. Öncelikle başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından E-Devlet giriş yapılarak online olacaktır. Başvurular 30 Eylül saat 9'da başlayıp 14 Ekim saat 17.30'da sona erecektir. Buna dikkat edelim. KPSS 2020 puan istenmektedir. Fakat herhangi bir baraj sınırlaması bulunmamaktadır. Gelelim şimdi kadro dağılımımıza. 37 tane psikolog, 19 tane sosyal çalışmacı, 16 tane öğretmen, 4 tane fizyoterapist, 2 tane veteriner, 1 tane inşaat mühendisi, son olarak bir tane de gıda mühendisi alınacaktır. Son olarak başvuru şartlarımızdan bahsedelim. KPSS 2020 puanı istenmektedir ve herhangi bir baraj sınırı da yoktur. Yine aynı şekilde yaş sınırı da bulunmamaktadır. Öğretmenlik kadrosuna başvuru yapacaklar eğitim fakültesi mezunu veya formasyonu olan herkes başvuru yapabileceklerdir. Yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz ve sözlü mülakatlara 3 katı aday çağrılacaktır ve atamalar sözlü mülakat puanına göre yapılacak. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru detayları videomuzun altındaki ilk yorumda yer almaktadır. Oradan detaylara bakabilirsiniz. Ayrıca atamalardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.